Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünkü dediğim gizli geçidi göstereceğim. Arkadaşlar demiştim tuvalette işte. Arkadaşlar tuvaletin tam neresindeydi? İşte arkadaşlar buradaydı. Dediğim gizli geçit burada. Arkadaşlar böyle giriyorsun. Burada sandıklar var. Hala içini doldurmadım. Arkadaşlar burada benim doğu değerli taşlarım var. Buradan böyle kapatmışım. Arkadaşlar bu oda çok önemli ama size sö- söyleyeceğim. Ama sakın ha kimseye söylemeyin. Gösterdim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu odayı e, önceden ben bilim adamıydım. Yaptım. Ondan sonra çok çok böyle şey e, makinedir. O yüzden daha kimse söylemeyin. Boş ver. O yüzden arkadaşlar lütfen kimse söylemeyin. Eğer bunu kullanırsam e, daha dünyanın sonu gelir. Boş ver. Şimdi arkadaşlar dünkü dediğim yeri e, yaptım. E, şimdi gidelim. Bir iki tane daha bir şey yaptım. Ufak tefek şeyler de ben yapayım bir şey yaptığımda. Arkadaşlar göstereyim ufak tefek şeyimi. Arkadaşlar e, ufak tefek dediğim şey park. Arkadaşlar burada e, ne kaydırak var. Böyle buradan çıkıyorsun. Buradan mesela çıkıyorsun. Buradan böyle iniyorsun. Burada seydir salıncak. Burada takdivalli. Arkadaşlar ufak dediğim şey bir tane de var, daha var. O da iki dakikada göstereyim. Arkadaşlar dediğim şey de otopark. Bir de bunu yaptım. E, ufak tefek şeylerden. iki tane yaptım. Bir de arkadaşlar sokak lambaları yaptım. Dediğimiz sürprize şimdi geçelim. Arkadaşlar bir de oraya oraya da bir şey yapılmış. Orada yarınki videoda yapılacak. Arkadaşlar o yüzden videolarımızı kaçırmayın lütfen. Buraya acaba ne yapılacak? Azıcık belli oluyor. Apartman yapılacak ama nasıl yapılacak? Boş yap. Arkadaşlar dediğim yer hastane. Arkadaşlar dünkü videoda dediğim yer hastanedir. Arkadaşlar burada park yeri var. İşte buraya ambulanslar geliyor. İçini gösterelim. Arkadaşlar içinde böyle yatak yerleri var. Televizyonlar var. Büfe var. Oturacaklar. Sandıklar işte böyle. Tam e, inşallah anlamışsınızdır. Ee, arkadaşlar e, işte dün şey, yani sonra yapılacak şey işte böyle. Buraya kapatmışlar. Bayağı bir şey yapmışlar ya. Hmm, buradan da böyle şey yapıyorlarmış. Makinelerine. Burada çimento sanım yapıyorlar. Hmm, tamam. Daha ellemeyelim abilerin eşyalarını. Makine var. E, ayağımız kesmesin. Arkadaşlar başka bir şey yoktu. Bu kadardı sanırım. Arkadaşlar eğer bu, bu eğer arkadaşlar yanki videoda da e, şey gösteririz. Buraya gösteririz. Ondan sonra ise başka başka bir yeri göstermeyiz. E, bu kadardı arkadaşlar videomuz. Başka ne var? Başka bir şey yok arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Eve gidelim.